Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Beşiktaş'ın da transfer gündeminde yer alan Lyanco için harekete geçti. DHA'nın haberine göre Sarı Lacivertlerin Southampton forması giyen Brezilyalı defansla anlaşmaya çok yakın olduğu öğrenildi. Son detayların görüşülmesinin ardından resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. Lyanco 2022-23 sezonunda Southampton'la 21 tanesi Premier Lig olmak üzere 30 maça çıktı. 26 yaşındaki stoper bu karşılaşmalarda 1 gol 2 asist katkı sağladı. Galatasaray'ın geçen sezon Ankara Gücü'ne kiraladığı Emre Kılınç'a transfer için Süper Lig'den talip çıktı. Emre Belözoğlu yönetimindeki Başakşehir, Galatasaray'la 2024 yılına kadar sözleşmesi olan Emre Kılınç'ı gündemine aldı. Emre Kılınç için bonservis bedeli ödemek istemeyen Başakşehir, 28 yaşındaki oyuncudan bonservis durumunu çözmesini istedi. Başakşehir'in bu ilgisinin ardından Emre Kılınç, Galatasaray yönetimine takımdan ayrılmak istediğini bildirdi. Yeni sezon öncesinde teknik direktör Buruk'un planları arasında yer almayan Emre Kılınç'ın geleceği bu hafta içinde netlik kazanacak. Emre Kılınç, Galatasaray formasıyla çıktığı 80 maçta 9 gol atarken 8 asist yaptı. 28 yaşındaki oyuncu geçtiğimiz sezon Ankara Gücü'nde kiralık olarak forma giydi ve 32 maçta 4 asist imza attı. Nathan Redmond sosyal medya hesabından Beşiktaş'tan ayrıldığını açıkladı. Yaptığı açıklamada, "Geldiğim ilk günden beri bana sadece sevgi ve destek gösterdiniz. Vodafone Park'taki akşamlar, derbi akşamları ve tüm diğer birlikte yaşadığımız anlarda, zor dönemlerde de, harika dönemlerde de siz her zaman en muhteşem ve en gürültülü desteği verdiniz ve benim sizlerin dünyadaki en iyi taraftarlar olduğunuzu fark etmemi sağladınız. Benim ve ailem için oraya geri dönmeyecek ve bu sene siyah beyaz formayı giymeyecek olmak zor bir karar. Ama orada sizlerle geçirdiğim bir sezon için ve birlikte oluşturduğumuz gerçekten özel anılar ve hikayemiz için hayat boyu sizlere şükran duyacağım. Gelecekte her zaman takımı takip ediyor olacağım. Size bundan sonrası için şansların en güzelini diliyorum. Bu bir elveda değil, bu bir görüşmek üzere ifadelerini kullandı. Beşiktaş'la geçtiğimiz sezon 28 maça çıkan Redmond 6 gol atarken 6 da asist yaptı. Yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'da sürdüren Galatasaray'da teknik direktör Buruk antrenman öncesi Milot Rashica transferi hakkında açıklamalarda bulundu. Rashica transferinde sürecin devam ettiğini söyleyen Buruk, Rashica için kulübün bir beklentisi var. Burada olmasını çok istiyoruz. Bu süreç devam ediyor. Fenerbahçe'nin de devreye girip girmediği ile ilgili bir şey bilmiyorum. Rashica ile devamlı görüşüyoruz. Tekrar bizimle olabileceğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Galatasaray Norwich City'den satın alma opsiyonu olmadan kiralık olarak kadrosuna kattığı Rashica, Galatasaray'da 35 karşılaşmada forma giydi. Kosovalı yıldız söz konusu karşılaşmalarda 6 gol atarken 8 de asist yaptı. Rashica'nın güncel piyasa değeri ise 8,5 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Dusan Tadic'i Fenerbahçe'ye kaptıran Beşiktaş, hücum hattını güçlendirmek için yeni bir ismi gündemine aldı. Vakit kaybetmek istemeyen Kara Kartal, 20 milyon euroluk yıldız için hemen çalışmaları başlattı. Temaslar hızlandı.
Teknik direktör Güneş'in raporu doğrultusunda kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarda bulunan Beşiktaş, birçok isim konusunda atak yapsa da Emrecan Bulut dışında bir takviye yapamamıştı. En az 3 transferin Almanya kampına yetişmesini isteyen teknik direktör Güneş'in talebini karşılamak için yoğun çaba sarf eden idareciler Dusan Tadic'in Fenerbahçe'ye kaptırılması sonrasında hücum hattını yeni bir isimle güçlendirmek için düğmeye bastı. Son olarak gündeme gelen ismin Portekiz ekibi Braga'dan Ricardo Horta olduğu öğrenildi. 28 yaşındaki 1.72'lik sol forveti kiralık olarak kadrosuna katmak isteyen Kara Kartal'ın Braga ile temaslara başladığı bildirildi. Kariyerinde daha önce Malaga ve Benfica gibi kulüplerde forma giyen Horta, sol forvet bölgesine ek olarak sağ kanat ve ikinci forvet olarak görev alabiliyor. Piyasa değeri 20 milyon euro olan deneyimli oyuncu Portekiz milli takımda da görev yapıyor. Beşiktaş'ın Horta için yapacağı kiralama teklifine satın alma opsiyonu da ekleyeceği ve bu doğrultuda görüş alışverişini sürdüğü ifade edildi. Braga'nın kaptanlığını yapan başarılı isim geçen sezon takımıyla 45 karşılaşmaya çıkıp 16 gol atarken 10 da asistlik performans göstermişti. 2 sene önce Suudi Arabistanlılar tarafından satın alınan ve geçtiğimiz sezon gösterdikleri performansla beraber Şampiyonlar Ligi vizesini kapan Newcastle United bomba bir transfere hazırlanıyor. Newcastle United geçtiğimiz sezon Napoli formasıyla adından sıkça söz ettiren Kvara'yı kadrosuna katmak niyetinde. ESPN'de yer alan habere göre Newcastle United, geçtiğimiz sezon adından sıkça söz ettiren ve 33 yıl sonra gelen Napoli şampiyonluğunda başrollerden biri olan Kvara için 100 milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Haberin devamında ise Gürcü Yıldız için gelen tek teklif Newcastle United'dan değil. Real Madrid, City ve Paris Saint-Germain gibi dev kulüplerde Kvara'yı kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Geçtiğimiz sezon Napoli formasıyla 43 resmi maça çıkan Kvara bu karşılaşmalarda 14 gol, 14 asistlik katkı sağladı ve gelen şampiyonlukta önemli bir rol oynadı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da bazı yıldızların da takımda kalmasının planları yapılıyor. Sarı Kırmızılı takımın şampiyon hocası gündeme dair ve takımdan ayrılma ihtimali yüksek olan iki yıldız hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, beIN Sports'ta konuşurken şu ifadeleri kullandı. Barış Alper bireysel gelişime açık bir oyuncu. Yetenekli, fiziksel olarak güçlü bir oyuncu. O formayı almak için devamlı çalışıyor. Ligi çok iyi şekilde bitirdi. Onun temposundan, isteğinden, aidiyetinden çok memnunuz. Icardi'nin beni omzuna aldığı an önemli bir andı. Omuzlara alınmayı çok sevmeyen, başarıları paylaşan biriyim. Ama o fotoğrafta çok farklı bir sevinçti. Çünkü çok uzun bir süre şampiyonluk için mücadele ettik. Icardi de Galatasaray'a olan aidiyetini orada gösterdi. Sacha Boey ve Victor Nelsson bizimle devam edecekler. Kalmalarını istiyoruz. Konuyu uzatmaya gerek yok. Tabii ki teklifler olabilir ama Şampiyonlar Ligi hedefimiz var. Ve bunun için bu oyuncuların kadromuzda olması gerekiyor. Dört büyük takımın da hedefi Avrupa'da kupa kazanmak olmalı. Şu anda Konferans Ligi var ve orasının Türk takımları için hedef olması gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali görmek de çok büyük başarı olur. Bizim hedefimiz geçmişimizdeki gibi Avrupa'da kupa kazanmak. Galatasaray'ın genlerinde bu var. Gelecek sezon şampiyonluk yarışında yine büyük bir rekabete girmesi beklenen Fenerbahçe ve Galatasaray, yıldız oyuncu transfer etmek için de karşı karşıya geldiler. İki dev kulüp Fransız yıldızı takımına katmanın planlarını yaparken Sarı lacivertli ekip bu transferde bir adım önde görünüyor. Foot Mercato'da yer alan habere göre 30 Haziran'da kulübü Lyon'dan ayrılan Dembele için Fenerbahçe kolları sıvadı.
Haberin devamında ezeli rakipler Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ligde olduğu gibi Fransız golcünün transferinde de mücadeleye girdiği vurgulandı. Haberde son olarak Fenerbahçe'nin Musa Dembele dışında Toko Ekambi ile ilgilendiği de belirtildi. 27 yaşındaki Fransız oyuncu Dembele ile ilgili çıkan haberlerin ardından oyuncu ile ilgili araştırmalar sıklık kazandı. Musa Dembele futbola Paris Saint-Germain altyapısında başladı. Ardından Fulham altyapısının yolunu tuttu. Profesyonel kariyerine Fulham A takımında başladı. Fulham'ın ardındansa İskoç ekibi Celtic'le anlaştı. Celtic'ten ise 2018 yazında Fransız ekibi Olympique Lyon'un yolunu tuttu. Lyon'dan İspanyol ekibi Atletico Madrid'e kiralanan oyuncu 2021 yazında Fransız ekibine geri döndü. Şimdilerde Lyon'la yollarını ayıran oyuncu herhangi bir takımın formasını terletmiyor. Orta sahasına aradığı takviyeyi bulamayan Trabzon'dan sürpriz bir hamle geldi. Karadeniz Gazetesi'nde yer alan habere göre Fenerbahçe ile olan sözleşmesini uzatmayan ve kendisini İtalya'da kulüp arayan Zajc'a transfer teklifi gönderildi. Bjelica'da aynı dili konuştuğu Zajc'ı arayarak Bordo Mavili takımda kendisiyle çalışmak istediğini iletti. Trabzon halihazırda Marek Hamšík'in yerine deneyimli oyuncu arayışlarına devam ediyor olsa da Zajc'ı da bu mevkide değerlendirebilir. Hamšík tarzı oyuncuların yaşlarına bakmaksızın oldukça yüksek rakamlar istemeleri yüzünden Trabzonspor yönetimi de alternatif isimler üzerine yönelmeye karar vermişti. Son olarak geçen sezon Serie B'de Parma forması giyen Franco Vazquez 34 yaşında olmasına rağmen Trabzonspor'dan yılda 1,5 milyon eurodan 3 yıllık sözleşme istedi. Geride kalan sezonda Fenerbahçe formasıyla toplam 34 resmi maça çıkan Zajc 5 gol atarken 4 asist yaptı. Fenerbahçe'de gelecek oyuncular kadar takımdan ayrılacak oyuncular da büyük önem taşıyor. Defans hattına Djiku'yu katan ve Becao'nun transferinin resmiyet kazanması için geri sayıma geçen Fenerbahçe'de bu bölgede oynayan bazı oyuncularla yollar ayrılacak. Fenerbahçe'de savunma hattında takımdan ayrılması en muhtemel isimlerin başında Gustavo Henrique geliyor. İsmail Kartal geçen sezon Jesus tarafından transfer edilen Brezilyalı oyuncuyu kadroda düşünmüyor. Fenerbahçe'de kısa süre içinde yolların ayrılması beklenen Henrique için temsilcisinden de bir açıklama geldi. Sports Digital'e konuşan 30 yaşındaki oyuncunun temsilcisi, Gustavo için bize danışan ve oyuncuyla ilgilendiklerini söyleyen bazı Avrupa ve Brezilya kulüpleri oldu. Göreceğiz sözlerini kullandı. Fenerbahçe'de geride kalan sezonda 23 maçta süre bulan Gustavo Henrique 3 kez gol sevinci yaşadı. Brezilya'da Santos ve Flamengo formaları giyen Henrique, geçen sezon Jorge Jesus'un da etkisiyle Fenerbahçe imza atmıştı. Fransa'dan ve Suudi Arabistan'dan transfer teklifleri alan Fenerbahçeli Batshuayi'ye bir talip de İtalya'dan çıktı. Galatasaray'ın eski kalecisi Morgan De Santis'in sportif direktörü olduğu Salernitana'nın Belçikalı golcü listesine aldığı Fenerbahçe'ye kısa süre içinde resmi teklif yapılacağı belirtildi. Geride bıraktığımız sezon takıma katılan Batshuayi'nin Fenerbahçe ile 2024 yılına kadar sözleşmesi var. Fenerbahçe'de iyi bir sezon geçiren Batshuayi 32 maçta 20 gol, 2 asist katkı verdi. Beşiktaş'ta yeni sezon transfer çalışmaları devam ederken yeni bir ayrılık ihtimali geldi. Daily Mail'in haberine göre 2. Lig ekibi Blackburn Rovers Beşiktaş'tan Jackson Muleka'ya talip oldu. Haberde ayrıca oyuncunun Beşiktaş'a transfer olmadan önce Burnley'e gitme ihtimalinin olduğu ancak transferin gerçekleşmediği yazıldı.
Önceki gün Augsburg'la oynanan ve 1-1 sona eren mücadelede takımın tek golünü atan Demokratik Kongolu forvete Arap takımlarının ilgisinin arttığı belirtildi. Genç oyuncuya gelen tekliflerin 3 milyon euro seviyesine ulaştığı, yönetimin ise 5 milyon euro istediği belirtildi. Kariyerinde Standard Liège, Mazembe ve Kasımpaşa forması giyen Muleka, Beşiktaş'ta geçen sezon 32 maça çıktı. 6 gol atarken bir de asist yaptı.